Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yay burçları için Haziran ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Çok nazar var arkadaşlar. Üzerinizdeki ağırlık öyle böyle değil yani. Konuşmalar olmuş etrafınızdaki insanlardan, hani iyi anlamda konuşmalar olsa dahi üzerinizde ağırlık oluşmuş. Okumalarınızı yapın lütfen. Devam edelim. Hani bu sizi enerjinizi yükseltir. Güne böyle başlayın derim ben size. Nazar duaları okuyun. Evet. Şimdi bir yere gideceksiniz. Bu hesapta olmayan bir yol gibi gözüküyor. Bir anda gelişebilir. Mesafeli bir yol, şehir dışı gibi gözüküyor. Kiminiz iş amaçlı gideceksiniz, kiminiz de belli bir izin gününüz var sanki. Ondan dolayı da gidebilirsiniz canlarım. Dua ettiğinizi, gerçekten dualarınızın önü çok açık. Sıkça dua edin ve dile getirin arkadaşlar. Ne diliyorsanız hani içinizden değil dilinize getirerek söyleyin diyor bakın. Birkaç arkadaş bir araya gelip bir yerlere gideceksiniz. Bu müzikli, çalgılı, eğlenceli bir yer gibi gözüküyor. Kafe olabilir. Böyle başka bir yerler de olabilir. Ama arkadaşlar böyle eğlence amaçlı anlaşıp gideceğinizi görüyorum. Birisi sizi bekliyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle küsseniz, bakın iletişim kesik gibi. Sizinle düzelmek istiyor. Ama kafası çok karışık. Dönüş yolları arıyor ama bulamadığını görüyorum. Siz de bu insanı şu sıralar daha fazla düşünüyor olabilirsiniz. Yani şu sıralar gerçekten bir erkek enerjisi ya da bir bayan enerjisi, yani aklınızdaki kişi olarak bayan erkek ayrımı yapmıyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kim ise. Yani o diyor ki çok güzeldi diyor ya da diyor ki çok yakışıklıydı diyor. Sizi çok beğeniyormuş yani bu kişi ve arkadaşlar onun için çok önemliymişsiniz. Yeni fark etmiş. Artık önceki gibi olmak istemiyormuş ama dönüş yolunu da bulamadığını görüyorum ben. Eskiler gündeme gelecek. Bazılarınızın zaten tekrar etti bu durumu. Hani biten şeyler tekrar etti. Bunu biliyorum. Bireysel bakımlarımdan da biliyorum. Dönüşler çok alındı yay burçları. Ama alamayanlarsa bu kişinin düşündüğünü, adım atmak istediğini ama bunu bir türlü yapamadığını, artık cesarete geldiğini görüyorum. Şimdi burada bir baba figürü var. Aile büyüğünüzden birisi ya da Bu kişinin bir sıkıntısı mı var? Bir problemi mi var? Ya sağlık sorunu yaşıyor ya da arkadaşlar bu değilse de onu düşündüren, onu yoran bir şeyler var. Ama baba figürü gibi aile büyüğünden birisinin böyle olduğunu görüyorum. Kesinlikle erkek olarak böyle, o yüzden baba figürü olabilir diyorum. Erkek siması var. Arkadaşlar gizli kapaklı ne varsa, birisi sizden ne saklıyorsa bu dönemde göreceksiniz. Sanki bazılarınız büyükleriyle sorun mu yaşıyor? Ailesel problemler var gibi ya da çocuğunuzda da problem olabilir. Hani kişi herkese göre değişecektir ama burada diyor ki bakın ailesel problem. Biraz bunları büyütmeyin. Ya çocuğunuzdan ya ailenizden birileriyle sıkıntı var gibi bazılarınız bunu yaşıyor, derinden yaşıyor ve düşünceli stres yapıyorsunuz. Yani bu durum çok stres diyor bakın. Evet, etrafınızdan fırsat kollayanlar var. Yani siz bir şeylere üzüldükçe başkalarının sevindiğini görüyorum. Bu yakın çevrenizde kesinlikle görüyorum. Bunları siz biliyorsunuz kim olduklarını ama dışarıdan da her şeye üzüldüklerini sanıyor, öyle gösteriyorlar. Yanılgı diyor bakın. Siz bunları biliyorsunuz. Hissetmediğiniz hiçbir şey zaten size samimi gelmiyor arkadaşlar. Kim ne hissettiriyorsa doğruymuş. Yani hislerinize güvenin. Ailenizden birisi bakın bir bayan bu da rahatsız gibi. Ama düzelecek. Hani kontrol altında olabilir, sıkça hastaneye git gel yapıyor olabilir. Belli sağlık sorunları var ama düzelecek diyor bakın ve kafası çok dolu bu insanın. Biraz desteğe ihtiyacı var gibi. Yani konuşmaya, rahatlamaya. Bazı şeyler psikolojik olarak görünmüş. Ve arkadaşlar kalbinizde kimse yoksa bu dönemde hayatınıza birisi girmek isteyecek ve çok iyi birisi bu. Doğru birisi. Size iyi gelecek. Fakat ne diyoruz her zamanki gibi yeni tanıştığınız insanlara karşı tedbirli olun. Hani akışa bırakın, tanımaya çalışın. Çok beklentiye girmeden tanımaya çalışın. Ama benim burada gördüğüm size iyi gelecek bir insan hayatınıza girecekmiş. Devam eden beraberliklerde, bakın güzel giden beraberliklerde ya da evliliklerde bir yerlere gitme planları, vakit geçirme, böyle heyecan, yani mutluluk artacak diyor bakın, muhabbetler artacak diyor. Kesinlikle ciddiyete giden de beraberlikler olacak. Eğer bekarsanız, beraberlik devam ediyorsa ilerleyecek misiniz? Hadi hayırlısı diyelim. Ama gözyaşı çabuk dökenleriniz var.
Duygusalsınız. Yaşanmışlık diyor, anlık enerji diyor. Yani unutamadığınız, sizi etkileyen bir durumlar hissediyorum, görüyorum. Zaman zaman da gözyaşı döküyor gibisiniz. Demek ki ya beklediğiniz gelmeyen birisi var, özlem duyduğunuz, kafanıza taktığınız ve bu durum sizi duygusallaştırıyor arkadaşlar. Bu çocuğunuz olabilir, ailenizden birisi olabilir, özlem duyuyorsunuz ama. Sorunlar yaşanmış da sanki arada özlem var. Barışma ihtimalleri var ama arkadaşlar. Yani kimin adım atacağını göremiyorum ama ya siz ya karşınızdaki insan ya da araya girecek birisi buna vesile olacak diyor bakın. Kesinlikle rahat olun. Evet canlarım, burada boş bir arazi ya da boş bir arsa var sanki. Burayla alakalı da düşünceniz oluşacakmış. Yaptırmak, satmak ya da alıp da yaptırmak gibi düşünün. Malla mülkle alakalı da konular konuşuluyor sanki. Bir araya gelip ya bir ortağınız ya bir yakınınızla bunu yapacak gibi duruyorsunuz. Ya da kendi halinizde. Şu an belki bunlar konuşuluyordur ama durum farklıya da dönüşebilir diyor bakın. Hani kendiniz de yapabilirsiniz. Yeni evlenenler var sanki ya da evlilik aşamasında olanlar var. Çok güzel ama ailesel problemler, ufak tefek sorunlar biraz sizi üzebilir. Geçici diyor arkadaşlar. Hiçbir şeyi dert etmemeye çalışın. Yani böyle günlerinizin tadını çıkartın. Anılar oluşacakmış. Stresli geçebilir tamam ama tatlı telaşlar diyor bakın. Biraz sorunlar da olabilirmiş. Ama her şey yoluna girecek diyor bakın. Evet, devam edelim. Bir elmanın iki yarısıyız diyor birisi size. Yani benim yarım o diyen birisi var. Kimdir bu arkadaşlar? Yani sevdiğiniz insan ya sizin değerinizi geç anlamış, böyle diyor şu an. Birilerine konuşuyor sanki sizi. Ben onunla anlaşıyordum diyor. Yani araya başka sebepler mi girdi diyor. Yani böyle bir durum içerisinde bu kişi. Pişmanlığı var. Ben onun değerini bilememişim ya da. Çünkü elma çıkıyor arkadaşlar. Elmanın anlamı yarımı var sanki, böyle bölünmüş gibi. Ben onunla bütündüm demek istemiş yani burada. O yüzden de böyle anlatıyorum. Ama bekleme enerjisinde aranızda sorun varsa düzelecek. Böyle birisi size adım atacak gözüküyor. Bir düğüne katılabilirsiniz bu hafta. Bu düğün size çok iyi gelebilir. Biraz rahatlayabilirsiniz. Sevdiklerinizin bir ortamı gözüküyor. Ve arkadaşlar müzikli, çalgılı, müzikal olabilir. Bir yerlere gidecek gibisiniz. Türkiye evi olabilir. Böyle çalgılı, müzikli bir yerlere gideceksiniz. Ya sevdiklerinizle ya arkadaşlarınızla gözüküyor canlarım.
Arkadaşlar evli olup da ayrılma aşamasında olan birisini görüyorum. Bu kimdir ailenizden ya da tanıdığınız birisi? Evliymiş, ayrılma aşamasında ama sorunlar yaşıyormuş bu ayrılma aşamasındayken. Ya çekişmeli bir ayrılık, bu siz değilseniz yakınınızdan birisi ya da arkadaşınızdan birisi gibi. Çok sorunlu gördüm ben kendisini ama yoluna girecek her şey, zorlu bir süreçten geçiyormuş. Mevsim değişiminden dolayı boğaz ağrıları, boğaz alerjisi çekenlerinizi görüyorum. Ya da cilt sorunu yaşayanlarınız var gibi. Ve arkadaşlar böyle mide yanmaları, mide ağrıları çekenleriniz de var. Biraz dikkat edin. En azından kendinizi, bünyenizi biliyorsanız ne yapmanız gerektiğiyle alakalı doktorunuza başvurun derim arkadaşlar. Cilt sorunu, alerji sorunları kesinlikle yaşayanlarınızı ben buradan görüyorum. Dua ettiğinizi, dualarınızın önü çok açık gerçekten ve bir kişi sizden yardım bekliyor arkadaşlar. Ya da siz bir kişiye yardım edeceksiniz. Maddi anlamda olabilir. Rahatlayacak ama bu kişi. Ya da siz ara ara yardım ediyorsanız kapalı kapılarınız açılıyor diyor bakın. Yok ben böyle bir şey yapmıyorum diyorsanız da canlarım benim, demek ki yardım etmeniz gerekiyor. Gönlünüzden geçen birine bir şey yapın, verin yani. Burada yemek üstü yemek, yani masaüstü görüşmeler var, yemek ortamları var. Ya bir müşterinizle ya da iş yaptığınız birisiyle bir yemek yiyeceksiniz ve bu iyi gelecek size. Bir anlaşmazlıklar varsa anlaşmazlıkları çözeceksiniz. Ya da bir iş bağlantısıyla alakalı da bu görüşme yapılıyor olabilir. Parada biraz sıkıntılar var ama eliniz bollaşacak arkadaşlar. Şu an sanki daha fazla para ihtiyacınız var. Giderleriniz artmış olabilir. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.